Efendim. Alkışlarla birlikte. Evet İdris Bey, hoş geldiniz. Duydunuz zilin sesini. Yarışma başladı.
Öncelikle hoş bulduk. Ee, Ferhat Bey şahsında bu organizasyon düzenleyenlere teşekkür ederim. Murat Bey de dahil.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlara da iyi eğlenceler.
Evet dediniz mi?
Ben demedim diye düşünüyorum ama siz de duyduysanız.
Evet demediniz, evet. Ben, ben de öyle düşünüyorum, o yüzden sordum efendim. Peki e, Bayram'da değil mi isminiz?
İdris.
İdris Bey, evli misiniz?
Değilim.
Değilsiniz. Çocuğunuz var mı?
Nasıl?
Efendim sorularıma lütfen evet ya da hayır şeklinde cevap verirsiniz. Çocuğunuz var mı?
<laughs> Yok.
Yok. Peki siz yemek yapıyor musunuz evde? Evli değilim dediniz.
E, yapıyorum.
Yapıyorsunuz. En çok ne yapıyorsunuz?
Ee, siz neyi seversiniz?
Ben hepsini severim.
E, hepsini yapıyorum da o yüzden.
Çiğ köfte de yapıyorsunuz.
Onu da yaparım.
Onu maşallah alkışlıyoruz efendim çiğ köfte için.
Şimdi arkadaşlarımızın hepsi daha yeni öğrenci. Biz de e, yakın zamanda öğrenciydik.
Evet.
Oradan gelen alışkanlık.
Nerede okudunuz efendim? İzmir'de mi?
Arkadaşlarla aynı üniversitede okudum ben de. Süleyman Demirel Üniversitesi.
Aynı üniversite. Süleyman Demirel Üniversitesi.
Evet.
Evet dediniz, evet. Kendi alkışlarla uğurluyoruz efendim.
Hepinize iyi eğlenceler arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Fatih Hocam alıyoruz efendim hemen. Kendine güvenen bir erkek yarışmacı.
Evet gel Fatih, sıra sende.